Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda doğal mantar kavuracağım arkadaşlar. Şöyle bahçemden toparladım. Gördüğünüz gibi şöyle içleri beyaz olacak arkadaşlar. Şöyle daha yıkayıp ayıklamadım. Üstünün çimleriyle sizlere bir göstermek istedim. Taze doğal şekliyle. Şöyle içleri beyaz olacak. Bazılarının içleri de hafif şöyle beyazdan biraz kahverengi andıran bir renk var arkadaşlar. Bunların bazıları içleri mor veya bazılarının içleri de limon sarıya benzeyen bir renk olanları var. Sakın ola onları koparmayın. Onlar zehirlidir. Arkadaşlar sakın ola gösterdiğimi pişman etmeyin. Ne olursunuz çok dikkatli olun. İçleri beyaz veya şöyle hafif kahverengi dışında mantar koparmayın bahçelerinizden. Ben şimdi doğal mantarlarımı önce bir yıkayacağım. Doğrayıp sizlere tekrar göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, mantarlarımı şöyle şu şekilde doğradım. Şöyle gördüğünüz gibi çok da küçük doğramadım çünkü mantar hemen erir. Çok küçük doğramanız gerek yok. Şimdi mantarlarımızı biraz haşlayacağım. Arkadaşlar bir mantarlarıma bakmak istiyorum. Şöyle bir gördüğünüz gibi bakar mısınız? Bir suyuna hiç su koymadım arkadaşlar. Mantarlarım kendi yıkadığım suyuyla beraber haşlanıyor. Bu ne kadar süre haşlanacak? Mantarlarım suyuna çekene kadar. Mantarlarım suyunu çekti mi ocağımı kapatacağım. Kavurma işlemine başlayacağım. Arkadaşlar mantarlarım haşlandı. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Hiç su kalmadı. Şimdi hemen şöyle yarım çay bardağında iki parmak eksik zeytinyağım var. Onu hemen tavama koyuyorum. Ve burada bir orta boy soğanım var. Soğanımı da hemen tenceremin altına doğrayacağım. Soğanımı şöyle uzun uzun gördüğünüz gibi doğradım. Arkadaşlar çok zaman almayayım diye bütün ayrıntıları göstermiyorum. Bu şekilde soğanımı altını doğradım. Ve üzerine de şöyle suyunu süzdürerek mantarlarımı koyuyorum. Az bir suyu kaldı. Onu süzdürerek şöyle.
Mantarlarımı koydum ve üzerine şöyle silme bir yemek kaşığı kırmızı toz biberimi attım ve damak tadıma göre tuzumu atıp mantarlarımı kavuracağım arkadaşlar. Mantarımı şöyle bir karıştırıyorum. Bu da çok çabuk pişen bir yemek arkadaşlar. Biraz daha pişmesini istiyorum. Arkadaşlar doğal mantarım da kavruldu. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel görünüyor. Mutfağımda doğal bir koku sardı arkadaşlar. Ben şöyle turunç sıkarak üzerine servis yapacağım. Sizin evinizde turunç olur, limon olur. Artık ne varsa, evinizde ne varsa. Ama siz yine damak tadınıza göre ayarlamasını yapın. Ekşi sevmiyorsanız sıkmayı da bilirsiniz. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.